on üç tane listeyi, bu on üç tane listenin içerisinde on binlerce kamu çalışanı var. İki tane çizelgeyi bir gün içerisinde Bakanlar Kurulu, hani biraz önce söylediniz ya nasıl bakacaklar bu kadar şey diye. Bakanlar Kurulu yedi saat içerisinde bunların hepsini yapmış. Hocam kolektif iradenin olduğu burada söylenebilir mi? Burada bir idari işlemden bahsetmek mümkün mü? Bir öğrencim bana yazmış, hocam biz üç hafta çalıştık altı yüz seksen ile seksen bire. Sen çalış, sen yasama organı mısın? Bakanlar Kurulu orada ortak iradesiyle bir şey. Ha, her şeyi hepsi yedi saat boyunca ilgiyle izleyemez tabii. Ama neyin geçtiğinin bir ortak iradeyle. Diyelim ki bu bir idari işlem. Metin Günday'ı ihraç etmeye karar verdin. Metin Günday'ın adını duyup ancak evet diyebilirsin. Kaç bin tane isim saydınız orada da bunun ihracına karar e, verdiniz. Şimdi bu yeniden bir dizayn meselesidir. Olağanüstü hal bu anlamda Allah'ın lütfudur. Türkiye'deki anayasal rejimi değiştirme için. Bizim evet hayır meselemiz onun son, son damgası. O da evet çıkarsa zaten başlamış olan anayasayı değiştirme şeyi bitecek. Onun için mülkiyenin işgali önemlidir. Onun için bu hukuksuzluğa kimse sahip çıkmıyor. Onun için muhatap bulamıyoruz. Onun için bu altı yüz seksen beş sayılı K H K biraz sonra söyleyeceğim. Ee, bunun üstüne bindirilmiş bir kılıftır. Bu kılıf ne yazık ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de içinde bulunduğu bir şeye dönüştü. Yani şunu baştan bilelim. Ve mücadele edeceksek bu konuyla ilgili buradan kurmamız lazım. Bu kararnamenin çıkmasının nedeni Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile ve Avrupa Konseyi ile yapılan pazarlıkların sonucudur. Bakın bir tarih çok önemli. Ee, bu kararname ne zaman çıktı? yirmi üç Ocak iki bin on altı tarihinde. on yedi affedersiniz. O hafta, o hafta Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Türkiye ile ilgili acil görüşme önerisi e, yapıyordu. Yani bu e, acil e, görüşme sürecine girsin mi diye. doksan dört kişi görüşme, doksan dört parlamenter görüşme lehinde, altmış sekizi aleyhinde, on dokuzu çekinser kaldı. Çoğunluk olmasına rağmen iki bölü üç çoğunluk sağlanamadığı için bu geçmedi. Gerekçesini okuduğunuz zaman şu Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi Siyasi İşler Komitesi'nin konuya ilişkin açıklamasında deniyor ki bir sürü olumsuzluk sayılıyor. Sonra diyor son anda yirmi üç Ocak sabahı çıkan kararnamelerle bir gözaltı süresi yedi güne indirildi. Yalan. İki komisyon kuruldu, hukuk yolu açıldı. Yalan. Üç, bir üçüncü husus daha vardı dikkat çekti. Beş günlük avukatla görüşme süresi meselesi. Bu iyi yolda biz bunu yapmıyoruz dediler. Ardından bu gelen açıklama. Yani biz burada bile buna tepki veriyoruz. İhsas Rey ne demek, daha önünüze gelmemiş bir komisyonun etkili bir hukuk yolu olduğuna karar vermek.
Biraz sonra anlatacağım, etkili hukuk yolu falan değil bu komisyon. Nasıl bir hakim kalkar önüne gelmemiş, incelemediği bir konuda, efendim o da bir kişi değil bakın yüz bin kişi ilgilendiren bir konuda hakim çıkıyor diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yargıcından bahsediyoruz. Bu etkili hukuk yolu. Değil efendim. Değil, bir sürü nedenle değil. Ama hepsinden önemlisi öyle olsa da söyleyemezsiniz bu şekilde. Dava gelecek, önünüzde şey yapacaksınız. Bakın yarın fakültemizde meslektaşlarımızın odalarının boşaltılması isteniyor. Ee, belli, belli olmaz, polis marifetiyle de yapabilirler bunu. Biraz önce Sayın Başkan'dan öğrendim, sağ olsunlar. Ee, polis her şeye yetkili. Üniversitenin içerisine girmiş, diyor ki iki bin dokuz yüz on bire aykırı toplantı yapıyorsunuz. Yani iki bin dokuz yüz on birin o üniversitenin içerisinde uygulanmayacağından bir haber polis amirleri yönetiyor. Gelir odayı da basarlar, yıkarlar, dökerler de. Bunun için arkadaşlarımız dediler ki beş kıtadan tanınmış akademisyenlere onar dakikalık kayıt yaptıralım. Okulda izletelim odalarımızı terk ederken. Hani böyle bir sembolik şey olsun. Ve ben e, e, bir vakayı, Türkiye'deki bir vakayı çok yakından takip ettiğini bildiğim için, e, biliyorsunuz uluslararası bir mahkeme yargıcı da tutuklu. E, ve bu nedenle soykırım davaları e, Birleşmiş Milletler Mahkemesi'nde incelenemiyor. O mahkemenin başkanı genel kurulda çıktı konuştu. O yetmedi. E, C N N'de konuştu. E, ve mektup yollamış. Adalet Bakanlığı diyor ki algı operasyonu yapıyor diyor. Kim hakkında? Theodor Meron. Uluslararası ceza hukukunun belki de bir numaralı ismi ve o rezidüel mahkemenin başında. Ondan rica ettim konuşma yapabilir misin? Dedi ki ben orada bir konuşma yaparsam, bakın davayla ilgili doğrudan bir şey konuşmuyor. Bağımsızlığıma halel gelebilir. Tabii ki akademik özgürlük benim için önemli çünkü kendisi bir akademisyen kökenli. Ama bunu yapamam dedi. Bunun yapılamadığı yerde bir hakim çıkıp bu komisyon hakkında konuşamaz. Artık oradan sonra o yargıya da güvenemezsiniz. Adam Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de olsa bile.
O yargıcı da herhalde söyleyelim, Türk yargıcı değil mi?
Şimdi evet Işıl, Işıl Hanım, Işıl Karakaş.
Evet, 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 evet.
Eşi de kendisi aynı zamanda bir K H K mağduru.
Türk yargıcı. Ya, evet.
Şimdi o anlamda da zaten bir sorun var. Ee, şimdi niye etkili bir hukuk yolu olmadığını e, söyleyeyim. E, şimdi bir kere dört farklı yol izlediler ihraç edilenler. Biz e, Metin Hoca'yla e, bir e, şeyinde basamağında Devrim Hoca da bize katılmıştı. E, böyle turne turne e, geziyoruz ve hocaya diyorum ki hocam her konuşmamızda yeni üç dört tane K H K daha çıkmış oluyor.
Çıkıyor, ilave, evet. Malzeme çıkıyor bol bol, evet.
E, malzeme çıkıyor devamlı. E, şimdi o gittiğimiz toplantıdaki son gittiğimiz toplantıdan iki gün sonra çıktı bu. Ve sabah kahvaltısında hatırlayacak hocalarım, ben dedim ki en korkulan senaryo şu. Hakan Bey de vardı, hatırlayacak. Evet. Bunlar bir komisyon kuracaklar. Buna da bir idari yargı yolu öngörecekler. Ve on sene insanları süründürecekler. Hani demez olaydım ya da hayırlı bir şey söyleseydim.
Hayırlı söylediğimde inşallah olur o zaman. Bugün de bakın onu söylüyorum. Ee, şimdi bunu söyledim ve gerçekleşti ardından. Ama o tarihte hatırlayacaksınız yine Van'daki toplantıda meslektaşlarımız, yani e, bu işte çalışan insanlar, hepsi idari yargı bilmiyor tabii ama e, avukatlar, onlar nereye başvuracaklarını bilmiyorlar. Gelen soruların çoğu yani onu nasıl yapacağız, bunu nasıl yapacağız? Yani hukukçunun dahi nereye nasıl başvurulacağını bilmediğimiz bir süreç. Çünkü sadece ihraç edilen kamu görevlileri olarak bakmayın. Bu komisyonda konusuna giren mesela televizyon kapanmış. Ne yapacak? Diyor ki televizyon kapandı, ben televizyon adına dava açtım.
Evet.
E, hatırlayacaksınız hocam onu. E, tebligat bile yapılmamış, U Y A P'tan öğrenmiş. Artık tüzel kişi kalmadığı için dava açamazsın dedi.
Dava ehliyeti yok demiş değil mi? Evet.
Dava ehliyeti yok demiş.
<laughs> Daha yok. Şimdi dava ehliyeti olmayınca başvuru ehliyeti olur mu acaba? Değil mi?
Tabii şimdi bir, bu, bunun çok boyutlu başka hukuksal şeyleri var.
Bir de o var yani.
İsterseniz konuşabiliriz. Sadece bir örnek vereyim. Mesela kapatılan bir televizyonun otuz tane kırk tane de devam eden davası var. Hepsi temel hak ve özgürlüklere ilişkin. RTÜK ceza kesmiş mesela. Hop o davaların hepsi. Dünya kadar hak ihlali, o televizyonu kapattığınız anda onların hepsi buhar oldu. Şimdi bu davalar ne olacak diye soruyor doğal olarak. Meslektaşlarımız da soruyor. O televizyonun sahibi de soruyor. Derneğin sahibi de soruyor. Şimdi dernek mesela ne yapacak? Başkanı adına mı açacak? Bulamıyorlar başkanını falan. Yani. Ve mesela örgütlenme hakkının ihlalini bir kişi üye olarak hani oradan takip ederse bu etkili hukuk yolu sayılır mı? Kalmamış ki. Dernek yok, vakıf yok, bir sürü kapatılmış. O yetmedi, son K H K ile onların mallarını ve lisanslarını ihaleye çıkarıp satacaklar. Diyor ki ben tekrar girip kendi <laughs> kanalımı satın alabilir miyim? Şaka değil, gerçekten soruyor. Alabilir mi? Hani ben de bilmiyorum. İltisak, iltihak bilmem ne falan olunca.
Bir engel yok.
Eh, ya bir engel yok. Kağıt üstünde ama başvurduğu zaman göreceğiz. Evet. Şimdi bu nedenle insanlar dört yol denediler. Üç tanesi yargısal şu ana kadar. Bir tanesi idari. En sonunda geleceğim. Aslında insan hakları hukukunda kural ihlal gerçekleştiği sırada var olan hukuk yoluna başvurmaktır. Onun için bu komisyonun etkili bir hukuk yolu olup olmadığına bakarken bu istisnayı düşünmemiz lazım. Yine sonda söyleyeceğim. AİHM bunun için bir istisna yolunu yıllar önce açtı. Ama bu acaba o istisnaya girer mi onu da görmemiz lazım. Şimdi insanlar ama var olan yollara gittiler. Gittiler kurumlarına dilekçe verdiler. Hatta panik halinde bakın şimdi en eğitimli kesim e, akademisyenler ya, ama hocam siz bu sıkıntıyı çekmemişsinizdir ama siyasaldaki arkadaşlarımızın çoğu hukukçu değil. Bir hafta içinde başvurmamız lazımmış diyorlar. Şimdi ben gidin başvurun diyorum da bir hafta değil, isterse bir, bir, bir yıl içinde başvurun, ne olacak? Yani oradan bir şey çıkmıyor ki, o bir, bir yalan. Yani ola ki Nurettin Canikli'nin gerçek, söylediği gerçekleşirse öyle ihraç edilenlerin hepsini alacakları falan yok.
İsmi önde olan mesela İbrahim Hoca gibi, Cihangir İslam gibi birkaç kişiyi aldık diyecekler. Ah hata yapmışız. Diğerleri yine kalacak. Derler mi biz hata yapmışız e, bu konuda? Ha hata yaptılar mı? En büyüğünü yaptılar. Yani en büyüğünü yaptılar. E, bu vesileyle söylemiş olayım. Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiseri Nils Muižniek'in dün yayınlanan İfade ve Medya Özgürlüğü Memorandumunun Türkçesi de var. Onun için e, indirebilirsiniz. Okumanızı isterim. Bu bir tarihi belgedir. Bugün Türkiye'de hukuk devletinin ve yargının durumunu görmek açısından tarihi bir belgedir. yirmi beş sayfada ancak bu kadar güzel anlatılabilirdi durum. Nils Muižniek'in dün yayınlanmış olan İfade ve Medya Özgürlüğü Memorandumu. Adı İfade Özgürlüğü ve Medya Özgürlüğü ama sizlerin çok ilgisini çekecek mesela bir sayfa var suç ceza hakimleriyle ilgili. Bir sayfa var akademik özgürlükler ve barış için imzacılarla ilgili. Şunun için söylüyorum. Bu devletin anayasasında insan haklarına saygılı devlet deniyor. Ve İnsan Hakları Komiseri bilimsel gerekçelerle barış için imzacılar metninin neden yasaklanamayacağını insan hakları açısından söylüyor. Ve barış için akademisyenler vatana ihanet e, şeyle onu ihra, onları ihraç edenler vatana ihanet etmiştir. Bu anayasaya ihanet ettikleri için. Bilim özgürlüğüne, ifade özgürlüğüne aykırı davrandıkları için. Şimdi bu e, Muižniek'in de gördüğü, Venedik Komisyonu'nda gördüğü bir şey vardı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi davalar onun önünde biriktiği için bir tek o görmüyor. O da aslında buradan bir şey çıkmayacağı. Yani bu üç yol dedim ya, biri idari başvuruydu. İkincisi e, idari yargı, üçüncüsü anayasa yargısıydı. İdari yargıda ben üç yüzü aşkın e, karar gördüm. Bu K H K'ler aleyhine açılmış olan. Ee, Allah'ın bir mucizesi diyelim. Ee, Türkiye'nin her yerinde mahkemeler aynı cümlelerle bu davaları reddediyor.
E, aynen.
Şimdi hani e, ceza davalarına bakan meslektaşlarım iyi bilecekler. Suç ceza hakimlerinin bir e, kalıbı var ama onlar e, bir satırlık bir şey. Yani orada olur. Ama üç sayfa karar yazıp da böyle aynı cümleleri yazmanız. Ha bunu ilk defa mı görüyoruz? Hayır. Mesela bakın milletvekillerinin e, tutuklanması meselesinde yine birbirinden bağımsız beş ayrı savcılık aynı saatlerde tesadüfa işlem yapıyor. Aynı şekilde nasıl oluyorsa on altı Nisan'dan sonraya duruşma veriyor hepsi birden. Tamamen tesadüf. Burada da öyle bir tesadüf olmuş. Benim gördüğüm üç yüz belki üç bin tane kararda hep aynı cümleler, aynı kalıplar, aynı şeylerle bu davalar reddediliyor.
E aklın yolu bir de onun için galiba, değil mi?
Mutlaka hocam, mutlaka. Ben de zaten hani sadece şüphemi dile getirdim. Yoksa ben de aynı kanındayım. Şimdi bu bize şunu gösteriyor. İdari yargı yolu etkili bir hukuk yolu değil. Çünkü evet idari yargı yoluna gidip gitmeniz gerekir ama Şunu kanıtlayabiliyorsanız, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittiğinizde e, bunu kastediyorum. üç yüz tane karar koydum ben önünüze. üç yüzü de aynı yönde. Hükümete o zaman AİHM'in sorması lazım. Nereden biliyoruz? Mesela Aklı Var Türkiye kararından. Köy yakma davalarında ya niye gitmedi idari yargıya dediğinde mahkeme dedi ki e sen bir tane bir örnek göster de hani bu, bu yönde verdiğin karar gitmesi gerektiğini söyleyeyim. Şimdi üç yüz tane karar koyuyoruz önünüze. Siz bir tane bile buna bakılan e, örnek sunamıyorsanız artık o tüketilmesi gereken iç hukuk yolu değildir. Anayasa yargısında durum farklı ama orada da bakın yirmi dört Kasım iki bin on altı itibariyle bu söylediğim rakam. Sadece on beş Temmuz'la ilgili kırk beş bin başvuru e, yapılmış. Başkan Vekili Engin Yıldırım diyor ki yüz bin başvuruyu değerlendirmek çok zor bir iş. Biz bu işin altından nasıl kalkacağız bilmiyoruz. Şimdi tabii bu oyunun en önemli aktörlerinden biri Anayasa Mahkemesi. E, K Y K'leri denetleyemem diyerek Türkiye'de hukuk devletinin, sadece anayasa yargısı değil bence hocam, hukuk devletinin bitmesini, bu anayasal değişim sürecinin mümkün olmasını sağlayan kurumdur. Göçertmiştir devleti o karar, bir kararla. Daha önce de söyledim, söyleyeyim. Bir K Y K çıkarırlar, Anayasa Mahkemesi'nde kapattık diyebilirler artık. Bitmiştir bu iş. Her şeyi yapabilir. Şimdi bu Anayasa Mahkemesi e, hiç konuyla ilgili karar vermedi. Şimdi rahat ama. Yani ben bekliyorum bir pilot karar yakında. Diyecek ki komisyona gidin, komisyon kuruldu. Böylece başı rahat bir şekilde. Yani gerçi başı sıkışık olduğunda ne olacak diyebilirsiniz. Ee, belki uzatıyorum ama bu örnekleri gerçekten vermek lazım. Şimdi Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı sansür makinesi biliyorsunuz. Yani dünyada e, ki bütün ülkeleri toplasanız Türkiye kadar internet sansürüne ulaşamıyorsunuz. Gazeteci hapisinde olduğu gibi. Şimdi Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı erişimi engelliyordu. C H P de bunu götürüp dava etti. Bir olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamesiyle T İ B'i kapattılar. O T İ B'in yerine B T K'yı getirdiler. Ee, Anayasa Mahkemesi karar verdi. Artık madde değişmiştir. İncelenmesine gerek yoktur diye. Eminim ki C H P'nin de haberi yok. Bitti o iş yani böylece. Çünkü o şimdi zaten olsa da bakın denetletemiyorsunuz da. T İ B yazan yere K Y K ile B T K dediğiniz için artık bir, ben buna bakamam diyor. Madde değişti diyor. İki, olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamesi olduğu için bu bakamaz. Yani ve böylece Türkiye'de sansürü ve anayasa yargısının tek boyutlu değil hocam o anlamda denetlenemez kılınmasını e, mümkün kılan yer haline geldi Anayasa Mahkemesi. Ama AİHM yine de Zihni Türkiye kararında dedi ki ya idare mahkemelerine gidin. Henüz daha oradan bir karar çıkmadı. Ama çok gariptir Zihni Türkiye kararında. Yani onu da anlamakta zorlanıyorum ben. Anaya, e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi referans verdiği karar biraz önce hocamız söylediği yargıçlarla ilgili karar.
Evet.
Halbuki zihni bir öğretmen doğrudan K Y K ile listelenip ihraç edilmiş birisi. Buna rağmen Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, o kararı referans vererek idari yargıya gidin dedi.
Ardından da yine böyle bu bizim, ya ben de sorumluyum bunda, bu Twitter, YouTube kararını aldık Anayasa Mahkemesi'nden. Her seferinde hükümet bakın Anayasa Mahkemesi çalışıyor diye o örneği veriyor. Bir o, bir Can Dündar kararı. Ee, işte dediler ki kardeşim Anayasa Mahkemesi bireysel başvuru çok iyi çalışıyor. Bakın YouTube'da böyle yaptı, Twitter'da öyle yaptı. Can Dündar dördüncüsü yok ama olsun filan. Tamam o zaman siz bir de bireysel başvuruyu tüketin diye. Şimdi tabii o gün topu ilk üç ayda topu taca atma kararı o. O arada biz burada tabii saf saf oturuyoruz. Meğerse müzakereler yürüyormuş. Biz bu kararı veriyoruz diyor A İ M hükümete. Siz de e, bu arada bir şey ayarlayın. Yani bu, biz bu hani taziki bir yere kadar tutabiliriz. E, bu komisyonu yapın. altı yüz seksen beş sayılı e, komisyon onun üstüne çıktı. Ama şunu da hatırlatmak lazım. Bu kararı verdikten sonra, yani zihni kararını verdikten sonra mahkeme Venedik Komisyonu iki gün sonra bir e, karar de, verdi ve dedi ki e, bir kere dedi etkili bir hukuk yolu yok benim görebildiğim kadarıyla dedi Venedik Komisyonu. Bir kere hükümetin kendisi öyle demiş. Yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi vallahi var diyor ama hükümet kendisi yok diyor. Hükümetin Venedik Komisyonu'na verdiği memorandumda deniyor ki ne bireysel başvuru yoluna gidebilir ne idari yargıya gidilebilir. Çok açık. Aynı şekilde Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nin bu e, izleme mekanizması uyarınca Türkiye'ye gelen heyeti görüşmesinin ön raporunu yayınladı. Bu arada biraz önce söylediğim süreçten kaçış yok. Nisan veya Haziran'da Türkiye girecek o e, acil e, görüşme sürecine. Orada da Canikli demiş. Evet bunlar idari yargıya gidemez ama biz demiş bir yol açacağız. Çünkü hani böyle bir tazyik geliyor. Venedik Komisyonu bunu çok açık ve net olarak ortaya e, koydu. E, çünkü şöyle bir durumla e, karşıya karşıyayız. iki bin on beş yılında Türkiye aleyhine iki bin iki yüz on iki başvuru yapılmış A İ M'e. iki bin on altı e, istatistikleri yeni yayınlandı. sekiz bin üç yüz sekiz başvuru var. Yani dört katına çıkmış. Ama dahası iki bin on yedide bunun önünü almazlarsa bu en iyi ihtimalle on beş yirmi bin olur. Ve bu başvurular öyle makul sürede davamı görmedim falan filan değil işte. Yani beni attılar, beni tutukladılar, işte benim şirketime el koydular başvurular. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne yapsam ne etsem e, bunu aşsam diyor. Venedik Komisyonu da kendi kararında o yüzden etkili hiç hukuk yolu yok derken şöyle bir öneride bulunmuş hükümete bu söylediğim raporda. Diyor ki e, eğer diyor idari yargıyla bunu gideremeyecekseniz bir ad hoc yapı kurabilirsiniz. Yani aslında bu komisyon adresini verdi. E, diyor ki ama bu Kurulacak yapının adil yargılanma ilkelerinin temel ilkelerine uygun olması gerekir. Spesifik delilleri, yani herkese ilişkin delilleri incelemesi mümkün olmalı ve gerekçeli karar verme yetkisine sahip olmalı diyor. Komisyon, kurulacak komisyon, Venedik Komisyonu'na göre bağımsız ve tarafsız olmalı. Eski duruma dönme konusunda karar verme yetkisi olmalı. Yani sizin söylediğiniz gibi geri alma sonucunu, o işlem hiç yapılmamış gibi.
Evet. Hükümsüz sayması lazım.
E, statü, status quo ante e, kavramını kullanıyor. Ve veya uygun olduğunda uygun tazminat vermeye, yani bu mümkün değilse de ona uygun tazminat vermeye yetkili olmalı diyor. Bunu şu şekilde açık açık ifade etmiş. Eğer kamu görevlilerinin mahkemeye başvuru haklarının tamamen yeniden devreye sokulması uygulama açısından mevcut koşullarda imkansızsa, Türk resmi makamları tüm vakaların kişiye özgü ele alınması, ele alınmasına ve sonuç olarak görevden alınmış olan kişilere kendini savunma fırsatı vermesine imkan tanıyacak alternatif yasal mekanizmalar üzerine düşünmelidir diyor. Bu komisyonun varlık sebebi e, budur. Ama bu komisyon Venedik Komisyonu'nun o işaret ettiği unsurların hiçbirini taşımamaktadır. Bir kısmını hocam söyledi, ben eksik kalan e, bölümlerini söyleyerek e,